Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir zamandan sonra futboldaki son gelişmelerle karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza desteğinizi göstermek adına abone olup like atabilirsiniz. Hazırsanız geçelim. Fransız yıldız Ousmane Dembele Barcelona'daki geleceği belirsizliğini koruyor. İspanyol basına göre Barcelona'daki performansı her geçen gün yukarıya çıkan yıldız oyuncu yeni bir teklif yapmaya hazırlandığı belirtildi. Haberde Katalan devinin mevcut maaşı 3'te 1'ini oyuncuya teklif edeceği ve beklemeye geçeceği kaydedildi. Genç oyuncunun da Barcelona'da kalmak istediği ancak gösterdiği performanstan dolayı daha yüksek bir teklif beklediği ifade edildi. Barça'nın içinde bulunduğu ekonomik kriz dolayısıyla oyuncu yapabileceği en yüksek teklif yaptığı aktarılırken Xavi Hernandez'in projesinin önemli bir parçası olan Dembele bu şartlarda takıma katılması pek mümkün görünmüyor. Fransız yıldız bu yıl Barcelona formasıyla çıktığı 22 maçta 2 gol ve 10 asist yapma başarısı gösterdi. Karim Benzema'dan Real Madrid Başkanı Florentino Perez'e çağrı. Fransız basına konuşan tecrübeli yıldız Eflatun Beyazlar'dan transfer isteğinde bulundu. Paris Saint-Germain'de fırtınalar esen Kylian Mbappe hakkında konuşan Karim Benzema ilginç bir çağrıda bulundu. Bu yıl attığı gollerle damgasını vuran Karim Benzema geride kalan bölümü için takımı Real Madrid'e değerlendirdi. Karim Benzema milli takımdan Kylian Mbappe'yi Real Madrid'e davet etti ve Başkan Florentino Perez'e seslendi. Real Madrid'deki son duruma ve son 16 turundaki PSG eşleşmesine değinen Benzema, milli takımdan arkadaşı Mbappe için "Mbappe ile milli takımla birlikte oynamaktan keyif alıyorum ve aynı kulüpte yer almak isterim. Bu gerçekleşirse şu an olduğumdan 2 ya da 3 kat fazla gol atacağıma inanıyorum" ifadelerini kullandı. Manchester City'nin yıldız orta saha oyuncusu İlkay Gündoğan takımdaki geleceği hakkında somut bir görüşme olmadığını söyledi. Türk asıllı Alman yıldız City'den başka bir kulüpte oynamayı tercih etmeyeceğini belirtiyor. İlkay Gündoğan mevcut sözleşmesi 2023 yılında bitecek olmasıyla Etihad Stadyumundaki son yıllarını yaşıyor. Pep Guardiola'nın kupa yüklü görev süresi merkezindeki oyunculardan birisi olan başarılı oyuncu sözleşmesi tamamladıktan sonra kulüpte kalacak gibi görünüyor. Yıldız orta saha oyuncusu İlkay Gündoğan Kiçker'e verdiği demeçte şu ifadelerini kullandı. Kulübümde çok mutluyum ve her şey iyi bir şekilde ilerliyor. Futbol açısından şu anda daha çekici bir yerin olduğunu düşünmüyorum bile. 2023 yılına kadar sözleşmem var ancak daha sonra kulübümde kalmayı hayal edebiliyorum. Şu an için henüz somut bir görüşmemiz olmadı ama iyi bir ilişkimiz var. Bu konuda şu anda sabırla bekliyorum, hiç acelem yok. Borussia Dortmund'un Norveç yıldızı Erling Haaland çoğu kulübün hayalini süslerken Liverpool teknik direktörü Jürgen Klopp bu konuda fikri farklı. Kendisine yönetilen Erling Haaland tam sizin aradığınız tarzda bir oyuncu değil mi sorusuna imkan yok. Bu topa girmeyeceğiz. Bahsedilen rakamlar akıl alır gibi değil. Bizi uzaktan yakından alakadar eden bir durum yok ifadelerini kullandı. Borussia Dortmund'un yıldız forveti Erling Haaland, Manchester City, Barcelona ve Real Madrid ile anılıyor. Roma'da sergilediği performansla Serie A'nın en dikkat çeken hücum oyuncularından biri olmayı başaran Tammy Abraham Premier Lig'e yeniden dönebilir. İngiltere milli takımının da formasını giyen Tammy Abraham adının Premier Lig kulüpleriyle anılmasından mutluluk duyduğunu belirtti. İtalya'ya transfer olduktan sonra 23 gol atan 24 yaşındaki oyuncu Talksport yaptığı açıklamada adının Chelsea ile Arsenal ile anılmasını değerlendirdi. Adımın diğer takımların aldığı haberini gördüğümde kendimi iyi hissediyorum. Bu beni iyi bir yolda ilerlediğimi gösteriyor ve motive ediyor. Şu an Roma için elinden gelenin en iyisi yapmaya odaklandım. Adım birçok kulüpte anılabilir ama geleceğin neler getireceğini kimse bilemez.
Julian Nagelsmann Bayern Münih için rüya gibi iki transfer olarak Kylian Mbappe ve Frenkie de Jong'u seçti. Paris Saint-Germain'de forma giyen dünya ünlü yıldız Mbappe sözleşmesinin sonuna doğru gelirken yaz transfer döneminde takımdan ayrılacağı konuşuluyor. Ancak Mbappe 2022-2023 sezonunda çok kazançlı bir sözleşme yapmanın bir yolunu arayacak ve bu anlamda kendisi için sırada bekleyen dev kulüpler var. Hollandalı oyuncu De Jong ise şu anda Barcelona'daki yeniden yapılanma projesindeki önemli bir parçası konumunda bulunuyor. Bu oyuncuların Bayern'in yolunu tutacağı bilinmez ama Alman menajeri bu ikiliye büyük bir ilgi duyduğunu açıkça belirtiyor. Bayern patronu Nagelsmann iki heyecan verici yeteneğin büyük bir hayranı. Para sorunu olmasa yapacağı transferleri şu şekilde açıkladı. Mbappe kesinlikle hiçbir takım için yanlış değil. O tam anlamıyla harika bir oyuncu ve her takım onu ister. Ayrıca Frenkie de Jong'un da çok iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Eğer para sorunu olmasaydı bu iki oyuncu mükemmel olurdu ifadelerini kullandı. Fransa Ligi'nde düşme hattında bulunan ve bu yıl düşmesi beklenen Clermont'un 23 yaşındaki süper golcüsü Muhammed Bayo'yu Fenerbahçe'ye teklif ettiler. Takvimin haberine göre piyasa değeri 10 milyon euro civarında bulunan Bayo'da indirimi söz konusu olacağı da öğrenildi. Önümüzdeki hafta Fenerbahçe yönetimi oyuncu menajeriyle bir araya gelecek. Eğer mali şartlar Fenerbahçe'nin istediği gibi olursa yönetim bu önemli fırsatı kaçırmak istemiyor. Kulübüyle 2024 Haziran'a kadar sözleşmesi bulunan Bayo'nun satın alma opsiyonuyla birlikte kiralama seçeneği de masada olacağı ifade ediliyor. Muhammed Bayo bu yıl Fransa Ligi'nin 10 gol imza attı. Bayo atletik özelliklerin yanı sıra güçlü fiziğiyle de dikkat çeken bir santrfor tipi. Fenerbahçe'de Ozan Tufan ile birlikte kadro dışı bırakılan Mesut Özil henüz affedilmedi. Yıldız futbolcunun geri dönüşüyle ilgili Ali Koç net konuştu. Ali Koç, henüz kendisiyle konuşmadım. Ancak şu anda böyle bir planımız yok. Bu iş çocuk oyuncağı değil. Asıl olan Fenerbahçe'dir ifadelerini kullandı. Mesut Özil ile ilgili Alman ve İngiliz basınlarından İspanyol medyası da bir transfer iddiasında bulundu. Daha önce Almanya'dan Bild ve bazı MLS takımlarının Mesut Özil ile ilgilendiği iddia edilmişti. İngiltere'den Hull City'nin Mesut Özil ile ilgili bir hamle yapabileceği iddia edilmişti. Son olarak İspanya'dan AS, MLS Ligi ekiplerinden Inter Miami'nin Mesut Özil ile ilgilenen tek takım olduğu iddia edildi. Haberde iddia edildiği üzere Hull City'nin Mesut Özil konusunda bir girişimi yok. Mesut Özil ile ilgilenen tek takım David Beckham'ın sahip olduğu Inter Miami olduğu iddia ediliyor. Mesut Özil Inter Miami seçeneğine sıcak bakıyor ama Fenerbahçe'nin kendisiyle ilgili son karar vermesi bekleniyor. Siyah beyazlar Fransız hocanın talebi doğrultusunda Peter Barat'ı gündemine aldı. Macaristan basınına göre Beşiktaş'ın Debrecen forması giyen 20 yaşındaki orta saha oyuncusu için temaslara başladı. Ön libero bölgesinde oynayan ve piyasa değeri 400 bin euro olan Barat'ın sözleşmesi Aralık 2022'de sona eriyor. Atletico Madrid'in yıldız futbolcusu Luis Suarez Türkiye'de transfer sezonunun gündem ismi olmaya devam ediyor. 35 yaşındaki süperstarın Süper Lig'e çok yakın olduğu iddia edildi. İspanyol basından AS'ye göre Luis Suarez'in menajeri Fenerbahçe ve Beşiktaş ile temas halinde. Haberde iki büyük kulüp ile transfer görüşmeleri için masada olduğu kaydedildi. Beşiktaş'ın sezon başı Premier Lig'de ve Chelsea'den kiraladığı Michy Batshuayi beklenen performansı göstermeyince yerine forvet arayışları başladı. Özellikle son vuruşlarda sıkıntı yaşayan Belçikalı oyuncu bulduğu pozisyonları değerlendiremeyerek siyah beyazların eleştiri odağı haline gelmişti. Bu nedenle Beşiktaş son vuruşları tartışılmayacak bir isim arayışına girdi. Kara Kartal Fenerbahçe'nin transfer gündeminde olduğu bilinen Luis Suarez'i gol yollarına yarattığı etkisi için kadrosuna katmak istiyor. Gelecek yıla şampiyonluk parolasıyla başlayacak olan Fenerbahçe, forvet hattını Luis Suarez gibi bir golcüyle güçlendirerek skor üretmekte zorlanmamak istiyor. Kariyerinde Ajax, Liverpool, Barcelona ve Atletico Madrid gibi büyük kulüplerin formasını giyen Luis Suarez bu yıl 38 karşılaşmada görev aldı. Çıktığı maçlarda 13 gol attı. 35 yaşındaki Uruguaylı forvet 3 defa da takım arkadaşlarına gol pası vermeyi başardı. Galatasaray'ın transferde sürpriz bir ismi gündemine aldığı ortaya çıktı. Napoli'de forma giyen Hirving Lozano'nun kardeşi Byron Lozano verdiği röportajda Sarı Kırmızı'dan kendisini bir ay boyunca deneyeceğini söyledi. 25 yaşındaki Meksikalı sağ açık transferle ilgili şunları söyledi. Gelen davet üzerine bir ay kadar Galatasaray'la birlikte olacağım. Bu nasıl gideceğime bağlı olarak daha da erken olabilir. 2 ya da 3 hafta içinde onları ikna edersem takımda kalacağımı söylüyorlar. Yoksa kendime kulüp aramaya devam etmek zorunda kalacağım. İstanbul'dan 2, Almanya'dan bir takımın teklifi var. Ama planım Galatasaray'da kalmak. Uzun bir süredir hayal ettiğim bir işe yaramaya çıkıyorum. Bu fırsat bana açılıyor. Bu büyük bir meydan okuma ve kolay değil. Çünkü Avrupa'da futbol çok rekabetçi. Daha fazla araç kullanmaya ve sadece futbola odaklanmaya her açıdan hazırım. Sarı Kırmızı takımın golcüsü Mostafa Mohammed'e Talisca ve Aboubakar'ın da formasını giydiği El Nasır talip oldu. Mısır medyasından derlediği habere göre Suudi Arabistan ekibi 24 yaşındaki forvete imza attırmak istiyor. Ayrıca haberde Mostafa Mohammed'e de Fransız ekiplerinden Lyon, Lille ve Marsilya talip olduğu aktarıldı. El Nasır'ın bu transferi 10 milyon euro civarında bitireceği ifade edildi. Bu yıl Sarı Kırmızı takımda 36 maça çıkan Muhammed 7 gol ve 5 asistlik bir performans ortaya koydu.